Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. LGS 2025 yolculuğumuz devam ediyor. Kardeş Matematik'te netlerimizi arttırıyoruz. İnşallah konuları anlıyoruz. Hocam eğim konusunu anlamadım. Karışık geldi. Kardeşim şu videoyu izlersen hem eğim konusunu anlayacaksın hem çıkmış soruyu çok rahat bir şekilde yapacaksın kardeşim. Bak o kadar rahat bir konudur ki eğim konusu. Şimdi bak 2 dakikanı ayır, konuyu bitireceğim zaten. Soruyu da peşine çözeceğim. Şurada konu özeti yapacağım. Şurada soru çözeceğim kardeşim. Şok şok şok. Bu videoyu da bütün arkadaşlarına paylaşmanı istiyorum. Güzel kardeşim benim. Eğim. Eğimde 3 tane olay var. 1. Birinci olay eğim M harfiyle gösterilir. Bu birinci olay. İkinci olayımız kardeşim. Eğim dikey bölü yataydır. Üçgenlerde eğimi bulurken dikey bölü yatay yapacaksın. Dikey bölü yatay, bu kadar. Mesela şurası 8 olsun, şurası 6 olsun. Eğim kaç dedim? Dikeyimiz kaç? 8. Yatayımız kaç? 6. Bitti kardeşim. Sonra geldik koordinata. Koordinatta eğim bulurken kardeşim iki tane mevzu var. Bakın. İki tane mevzumuz var. Bir, ne tarafa yatık? Sağ mı yatık? Sola mı yatık? Bak burada kalemi görüyor musun? Sağa yatmış. Burada kaleme bak nereye yatmış? Sola. Sağa yatmak sünnettir. Sağa yatıksa artı, sola yatıksa ne olacak? Eksi. Demek ki bu eğim eksi olacak. Şu eğim ne olacak? Artı olacak. Mesela şuraya örnekler vereyim. Şurası 4 olsun. Şurası eksi 7 olsun. Şurası eksi 2 olsun. Şurası eksi 5 olsun. Şimdi demek ki bunun eğimi ne olacakmış? Yukarıdaki grafiğin eğimi artı. Dikeyimiz kaç? 4. Çünkü eğim dikey bölü yataydı ya. Yatayımız kaç? Hocam eksi 7. Hayır, eksi 7'yi unut. Uzunluk soruyorum sadece. 7. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Buraya baktım. Sola yatık. Bir kere eğim eksi olacak. Nasıl anladık sola yattığını? Bak kaleme bak ne tarafa yatmış? Sola. Eğim eksi. Dikeyim kaç? Şu uzunluk 5. Yatay uzunluğum kaç? 2. Bitti. Eğim eksi 5 bölü 2. Bu kadar. Bu da ikinci mevzu. Üçüncü mevzu ise kardeşim sana denklem verir. Denklemde eğimi sorar. Orada da yalnız bırakacaksın. Kimi? Yalnız bırakın ilk harfini y'yi. X'in katsayısı eğim olacak. Mesela 2x eksi 3y eksi 5 eşittir 0. Bunun eğimini soruyor. Kimi yalnız bırakacaksın? Y'yi. Bırakalım. Şunları attım karşıya. Eksi 3y duruyor. 2x karşıya nasıl geçti? Eksi 2x. Eksi 5 nasıl geçti? Artı 5. Y şu an yalnız mı? Hayır. Ne var yanında? Eksi 3. Böldüm her tarafa eksi 3'e. Burayı da böldüm. Burayı da böldüm. Y yalnız mı? Evet. X'in katsayısı ne? Bak burası. Eksi 2 bölü eksi 3. Yani eğimim ne oluyor? 2 bölü 3. Bu kadar. Mesele bu. Şimdi soruya bak. Ne tarafa yatmış? Hop sola. Demek ki eğim eksi olacak. Zaten bak eksi. Dikey uzunluğun kaç kardeşim? Şimdi dikey uzunluk nerede hocam? Şurayı biliyor muyum? Hayır. O zaman şu mesafeyi alsana dikey uzunluk olarak. Kaç burası? Bak buradan buraya kadar. A. Hocam eksi A falan mı? Hayır ya. A direkt A diyeceksin. Anlaşıldı mı? Direkt ne yapacaksın? A. A'yı aldık. Bölü. Yatay uzunluğum kaç güzel kardeşim? Buraya dikkat et. 4 buradan, 5 de buradan, 9.
Bunun neye eşit olması lazım? Eksi 2 bölü 3'e. Tamam. Bu bunun kaç katı? 3. O zaman bu da bunun kaç katı olacak? 3 katı. Demek ki A dediğim şey ne olur? 6. Ama dikkat et. Bak burada A 6 eksi tarafta olduğu için bunun ne olması lazım? Eksi 6. Gelirsin. Bursa'yı işaretlersin. Mevzu bu kadar. Eğim konusu gayet kolaydır. Bak sana konu anlatımını yaptım. Soruyu çözdüm. Böyle bir soru gelir mi? Denemede görürsün yarın kardeşim karşına. Bizim videolarımızı izleyen arkadaşlar diyor ki hocam denemede aynı soru çıktı. Çıkar. Ya LGS'de aynı soru çıkıyor. Sen denemeye niye takılıyorsun? Kardeş matematiği izle. Güzel kardeşim değişimi göreceksin. Kendin bile inanmayacaksın. Çalışalım güzel kardeşim. Disiplinli bir şekilde. Ama başarınızın arkasındaki yatan sırrı unutmayın. Hep size söylüyorum. Hocam ben başardım, çok çalıştım falan filan. Geçin bunları kardeşim. Her başarının arkasında bir dua vardır. Ana, baba duası. Ananızın, babanızın duasını alın. Büyüklerinizin duasını alın. Deden olur, ninen olur, fark etmez. Hocaların olur. Okulda hocalarınızı da üzmeyin güzel kardeşim. Onlar size ilim öğretiyorlar ya. Ne kadar önemli. Biri size ilim öğretiyor ya. Fark etmez, matematik öğretir, fen öğretir. Öbür hocanız Kur'an-ı Kerim öğretir. Kimi namaz nasıl kılınır onu öğretir. O yüzden hepsinin kıymetini bilin. Hiçbirini üzmeyin kardeşim. Okuldaki hocalarımıza karşı da çok dikkatli olalım. Evde ana baba, dede, nine onlara karşı çok dikkatli olalım. Lütfen güzel kardeşim. Herkes haddini, hududunu, yerini bilecek. İnşallah böyle olduğumuz zaman başarı gelecek zaten. Arkasındaki sır, bakın başarının arkasındaki sır budur. Lütfen çok dikkat edelim bu hususa. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.